Merhabalar, ben Berke Şipka, Transferchain kurucu ortağıyım. Bugün gizlilik ve güvenlik hayal mi? Bunu konuşacağız. Öncelikle sizlere soralım. Gizlilik ve güvenlik sizce hayal mi? Şöyle yapalım. Şimdi size üç tane soru sormak istiyorum. Bu üç soruya ellerinizi kaldırarak ve eliniz havada kalırsa sevinirim. Ee, birinci sorum, iCloud kullananımız var mı aramızda? Kalabilir elleriniz lütfen havada. Ee, WhatsApp kullananımız bugüne kadar oldu mu? Google Drive kullananımız oldu mu? Okey, demek ki ne gizliyiz aslında ve ne de güvenliyiz. Şimdi gizlilikle başlarsak, gizlilikle kendini, gizlilikle kendini birleştiren bir marka var aslında önümüzde, Apple. Apple burada aslında gizliliği ihlal edecek, çok e, gizliliği ihlal edecek bir şey yaptı. Ne yaptı? E, Apple fotoğrafları arka tarafta, iPhone kullanıcının fotoğraflarını scan ederek arka tarafta aslında büyük bir gizlilik ihlali yarattı bize. Yani nedir? Aslında bu küçük bir küçük bir şey olsa da aslında ileride çok daha büyük bir e, çok daha büyük yaşanabilecek olan felaketlere bir kapı açmış oldu. Şimdi gizlilikten bahsediyoruz. Data. Data aslında nedir? Ve bakabiliriz. Data, datanın tanımına girmek istemiyorum. Datayı e, size aslında iki parçada anlatabilirim. Data, fiziksel data ve dijital data olarak ikiye ayrılıyor. Fiziksel data dediğimiz zaman bu bizim konuştuğumuz, gün içinde konuşmalarımız, yazışmalarımız vesaire gibi kendimizde fiziksel olarak kullandığımız data. Bir de dijital data. Aslında bu fiziksel datanın dijital ortamlara, bilgisayar ortamlarına geçmiş hali aslında biz buna dijital data diyoruz. Dijital datayı da kendi içinde ikiye bölebiliriz. Dijital data, anlamlandırılan data ve anlamlandırılmayan data olarak iki parçada ele alabiliriz. Anlamlandırılan kısım, anlamlandırılan kısım bizim aslında gördüğümüz müzik. İşte müzik dinlediğimiz zaman şu kadar megabayt dinledim, bu kadar biz görebiliyoruz, ne kadar saat dinledim, neyi dinledim vesaire gibi. Anlamlandırılamayan data ise bu müziğin aslında nerede dinlediğim, neyi yerken dinlediğim, neyi içerken dinlediğim, neyi izlerken dinlediğim. Dolayısıyla esas tehlike zaten, zaten burada e, kaynaklanıyor. Şimdi bu datanın, datanın anlamlandırılamayan datanın toplandığında Facebook gibi şirketlerin arka tarafta üçüncü parti analytics firmalarıyla bu dataları paylaştıktan sonra aslında esas manipüle, manipüle edilecek datanın burada önümüze çıktığını görüyoruz. Manipüle edilecek data ne işe yarıyor, neler yapıyorlar bunun aslında? Cambridge Analytica buna çok güzel bir örnek. Cambridge Analytica'da gördüğümüz kadarıyla Bütün bu arkada toplanan veriler Amerikan seçimlerinde e, manipüle edilerek aslında Trump'ın Amerika'da başkan olması sağlandı. Tabii sadece Cambridge Analytica'da bu olmuyor. E, bunu Güney Afrika'da siyahiler ve Hintlilerin seçimlerinde de aslında görüyoruz. Ne yaşandı burada? Hani ben detayına girmek istemiyorum. Cambridge Analytica'nın araştırabilirsiniz sunumdan sonra. Hintliler ve siyahilerin arasında bir seçim savaşı var Güney Afrika'da ve Hintliler bu taraf Hintliler bu konuda Cambridge Analytica'ya giderek Cambridge Cambridge Analytica'ya giderek e, buradaki verileri aslında manipüle edip siyahilerin oy vermesini engelleyerek Hintlilerin seçimi kazanmasını sağladı. Bu da aslında Cambridge Analytica'ya bir e, çok güzel bir örnek olarak gösterebiliriz. E, biz Cambridge burada yaşanan e, bir saniyenizi alacağım, kusura bakmayın. Cambridge Analytica'da yaşanan olan anlamlandırılmış veriler, yani datanın ne kadar gizli olması gerektiğini aslında bize gösteriyor. Datanın gizliliğinin, datanın gizliliğiyle birlikte bu aslında bireysel olarak datanın gizliliğiyle ilgili bir örnek vermiş olduk. Şimdi kurumların bu konuda e, ne kadar problem yaşadığını görebiliyoruz. Ransomware diye bahsettiğimiz yaklaşık altı nokta yedi milyon dolarlık bir ransomware'in sebep olduğu altı nokta yedi milyon dolarlık bir problem şirketlerde. Şimdi bu problemi neyle çözebiliriz? Bizim bu konuyla ilgili bazı kavramların üzerinde durarak çalıştığımız bir konsept var. Bunlardan ilk kavram blockchain. Blockchain'i zaten herkes hayatında duymuştur diye düşünüyorum bir kere. Blockchain, merkeziyetsiz ve dağıtık, merkeziyetsiz ve veya dağıtık sistemler üzerinde çalışan şifreli bir veri tabanıdır aslında. Biz blockchain ve cloud konseptine geçeceğim blockchain konseptinden sonra. Cloud konsepti de aslında her gün kullandığımız, yani biraz önce sorduğumuz iCloud ve Google Drive gibi yapılarda her gün kullandığımız, bildiğimiz bir yapı. Fakat bunun iki tane bir avantajı ve bir de büyük dezavantajı var. Avantajı aslında biz milyonlarca kişinin bir uygulamayı kullanmasını bu sayede sağlayabiliyoruz. Yani bir scalability katmış oluyor. Fakat en büyük dezavantajı ise bütün cloud sistemleri merkezi sistemde çalıştıkları için arka tarafta, yani burada görüyoruz ne kadar güzel, temiz bir ortam var. Fakat arka tarafta bir tane kapımız var ve her zaman bu böyle olmaya devam edecek. Kurumların da cloud sistemlerine güvenmemelerinin en büyük sebebi arka tarafta her zaman bir kapı ve merkeziyetsiz bir şekilde çalışıyor olmasıdır. Bir diğer konsept ise benim üzerine çalışmayı sevdiğim ve e, üzerine çalışırken zevk aldığım kriptografi alanı oluyor. Kriptografi alanında e, şöyle aslında her gün kriptografi alanı sizin karşınıza çıkıyor. Nerede çıkıyor? E, mesela captcha bastık mı hiç?
İşte kamyon vesaire ucu, kenarı, hatta sinir oluruz. Der ki bir robot musun sen vesaire gibi. Aslında bunu her gün kullanıyorsunuz. Bu kriptografi alanında İkinci Dünya Savaşı'nda Enigma makinesini bulan Alan Turing'in basit bir şifrelemesiyle aslında oluşan bir yapı. Dolayısıyla kriptografi ve bundan sonra kriptografi alanından sonra biz bütün bu elementleri bir araya birleştirerek aslında Transferchain'i yarattık. yirmi birinci yüzyılda kişilerin kendi güvenliklerini ve gizliliklerini tekrardan temel hakkı olan, özellikle temel hakkı olan gizliliği biz bu kişilere geri vermek istiyoruz. Transferchain, Transferchain'e girecek olursak, Transferchain aslında blockchain tabanlı veri, kişilerin ve kurumların verileri birbirleriyle gizli ve güvenli olarak paylaştıkları bir cloud platformudur. Şimdi Transferchain'in nasıl çalıştığını aslında size anlatacağım. Transferchain, e, client side çalışan bir uygulama. Tamamen bilgisayar, tamamen bilgisayarınızda veriler tam şifreleniyor. Şifrelendikten sonra parçalara ayrılıyor ve bu parçaların sizin bilgilerinizin olduğu yer blockchain'de merkeziyetsiz bir alanda depolanıyor. Bu tarafta da tek sizin kendi datalarınız, içeride sahip olduğunuz datalarınız da parçalanarak distributed bir şekilde buradaki e, storage, storage node'larına yerleşmiş oluyor. Şimdi buradaki en önemli nokta, bir e, hacker bu tarafta herhangi bir veriye ulaşmaya çalıştığında ya da herhangi birisi eğer tamamen e, storage bazlı bir breach olduğu zaman bile girdiğinde aslında sizin verilerinizi tamamen şifreli bir şekilde, parçalanmış bir şekilde burada bulduğundan aslında eline bir şey geçiremiyor. Transferchain'de Transferchain'de neler yapıyoruz? Storage kısmı var. Storage kısmında dosyalarınızı demin gösterdiğimiz architecture'da yükleyerek tamamen verileriniz şifrelenerek, parçalanarak buralara yerleşiyor. Dolayısıyla sadece sizin kontrolünüzde ve sadece sizin ulaşabileceğiniz yapıda. Transferchain'de transfer de yapıyoruz aynı zamanda sistemin içinde. Siz birisine veri göndermek istediğiniz zaman veri yine aynı şekilde parçalanarak ve bölünerek, şifrelenerek ve parçalanarak karşı tarafa ulaşıyor ve sadece al, gönderen ve alan kişi veriye hakim olabiliyor. Bir de mesajlaşmamız var aslında. Bu mesajlaşma sistemi yapmak için buraya çıkmadık. Fakat testlerimizi yaparken, verileri alıp verirken, e, hızlı bir şekilde verileri alıp verdiğimizi gördükten sonra da böyle bir mesajlaşma yapısı içeride ortaya çıktı. Aslında üçüncü parça ürün gibi oldu. Dolayısıyla bunu da insanlar aralarında mesajlaşırken kullanabilecekler ve hiçbir şekilde araya birisi girip mesajları okuyamayacak.
Transferchain aslında bütün bu yapıları bir, bir, bir arada barındıran cross, cross platform bir cross platform bir yapı. Yani siz aslında birçok farklı konuya para verirken, işte storage etmek, storage yapmak için Dropbox'a para verirken, WhatsApp'a ayrıca kullanırken, transfer yapmak için WeTransfer'i kullanacağınıza aslında hepsini bir alanda topladığımız bir yapıda bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Şimdi, şimdi şöyle göstereceğim. Biz Transferchain'de verilerinizi nasıl taşıyoruz? Şimdi bu puzzle'a baktığımız zaman bunun herhangi bir puzzle'ın hangi puzzle'a ait olduğunu bilebiliyor muyuz? Aslında, aslında verileriniz bizde bu şekilde duruyor. Buranın bir parçası ama ancak bunu siz görebiliyorsunuz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, kapatmadan önce son bir, son bir slaydımız vardı. Tam on dakikadır size Transferchain'i anlatıyorum. Ve bu on dakika içinde, konuştuğumuz on dakika içinde aslında neler olmuş bunu göreceğiz. dört nokta yedi trilyon megabayt data yaratıldı. Şu an on dakika içinde, konuştuğumuz süre içinde. Yaklaşık yirmi dokuz milyon dolarlık bir siber damage ortaya çıktı. Ve eğer hacklendiyseniz iki yüz yedi gün sonra bunu öğreneceksiniz. <laughs> Dolayısıyla bol şans diliyorum ben herkese. Dinlediğiniz için teşekkürler.